Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Rafadan Tayfa'daki bir gizemi size göstereceğim. Şimdi Rafadan Tayfa e, Vahşi Batı bölümünde YouTube'dan bulabilirsiniz. Şimdi size bir detay göstereceğim.
Gözlerimdeymiş.
Bakın. Yade yade çok yakında diyor ya. Bak.
Neredeler?
Bakın arkadaşlar, yade yade çok yakında diyor orada.
Ne diyorsun sen?
Kaç? dört yıl önce yayınlanmış bu bölüm.
Ben dövüş sanatları ustasıyım.
Ve şimdi bakın. Bakın. Tabii bir internetimiz, evet. Bakın. Dur, birinci bölüme bulayım.
Efendim, hastanedeki yabancılar aniden geri çekildi.
Bakın.
Bizim adamlarımızın da çekilmesini söyle. Tamam.
Bu büyük ihtimal. Bakın iki yıl önce yayınlanmış. Yani bir de e, bir şey fark ederseniz şöyle göstereyim size.
Onları kurtarmak ve özgürleştirmek istiyorum.
Bakın size şöyle göstereyim.
Ne kadar bitti. Ya da yarısı mı desem?
Bakın şöyle size gösterebilirim. Bak görün. İsmail Fidan dedi, gördünüz mü? Şimdi bitirecek.
Aşçının dalgınlığı sayesinde matmatlar bütün ve yarımı öğrenmiş oldu.
Bakın şimdi.
<laughs>
İsmail Fidan. Yönetmen yapımcı. Bir de arkadaşlar. Bakın. Bir de, bir de şuna bakın.
Fanta.
Şöyle böyle olmaz.
Sadece.
Şöyle buradan bir tane herhangi bir bölüm bulalım. Hmm. Olmaz. Rafadan Tayfa. Birinci bölüm. Bak şimdi.
Sessizlik.
Bakın.
Efendi Bey, burada beş yüz kişi var. Hepimiz savaşırsak burası kan gölüne döner. Şimdi neden?
Böyle göstereyim size.
Düello yapmayı
Bakın şöyle.
hayatıma karşı
Göstereyim. Bakın. Bak. Yapımcı ve yönetmen İsmail Fidan. Bugünkü videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın.